Anlatıyorum. Yarına kadar bir videoyu yetiştiririm, bu videoları. Yetiştirin. Buyurun. Aynı sınav olur ya okullarımızda. Onun gibi. Pazartesi açık diyeceğim de ne yaptın Neymar? Neyse. Casemiro verdi Marquinhos. Marquinhos. Çok iyisin Neymar. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar. Çok iyisin Neymar. Süpersin Neymar. Ah be. Şimdi Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland. Ferdi vurdu. Vurdu. Korner oldu. Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Theo Hernandez, Theo Hernandez, Theo Hernandez. Theo Hernandez. Gitti Theo. Gitti Theo ama Courtois. Şimdi Neymar. Neymar verdi Jorginho. Ah be. Jorginho. Messi. Helal olsun. Şimdi verdi Neymar, Neymar. Bellingham, Bellingham, Bellingham. De Bruyne verdi. Çalım yapacaktım orada. Kulusevski. Aynı çalımı ben de yapacağım birazdan. Gördünüz. Alırız o topu, alırız. Çok iyi bıraktı diyecektim. Casemiro. Çok iyisini. Neymar, Neymar gidiyor. Neymar, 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 Neymar. Olsun, çok iyiyiz. Gnabry, Gnabry. Bastoni ama orada kim var? Bastoni var. Şimdi iki kişiyi geçti ama Ferdi'yi geçemedi. Şimdi De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Ah be diyoruz. Devam ediyoruz.
Şimdi Jorginho çok güzel. Ah be. Jorginho yine aldı, aldı bu sefer. Jorginho verdi, Jorginho yine aldı. Gol! Neymar, Neymar, Neymar. Attı. Kendi eski hesapta vardı benim. Bir önceki videomu izlerseniz. Derken bekleme yapmıyor. Messi, he's Messi. Ankara ne yaptın ya? Ambo.
The attendance for this match was 70,000.
Richarlison, Richarlison. Courtois. Çok iyi izlerken şimdi Neymar. Neymar. Neymar'a gönderdi. Neymar, Neymar. Ah. Derken ne yapıyorsun Bastoni? Gol 1-1. Gol sevinci mi yapıyorsun? Tamam. Pau Torres. Verdi şimdi De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Kaç kişiyi geçti? Gol! Bu sefer biz yapıyoruz o sevinci. Gol sevincini biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz. İşte.
For Fenerbahce, After 74 minutes is number 20, Erling Haaland.
2-1. Bastoni, Bastoni.
Erling